Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Emre Yetgin. Arkadaşlar bugün yeni almış olduğumuz yeni bir cihazımız var. iPad Air üçüncü nesil olan arkadaşlar. Cihazı e, hepsiburada nokta com üzerinden satın aldık. E, uygun fiyata geldi diyebilirim. İnternetten almak aslında dışarıya göre. E, cihazı belirli bir tablet veya bir bilgisayar ihtiyacım olduğu için aldım aslında bir bakıma. Bugün sizlere sadece bir kutu açılımını yapacağız. Ondan sonra da e, cihazın genel incelemesini sonradan yapacağız. Kutuyu açmadan önce şöyle diğer aldığımız aksesuarları göstereyim. Bu arkadaşlar aldığımız cam filmi ekran için, ekran koruması için. Şu şekilde geliyor her şey içerisinde. Yapıştırma sistemi. Bu da arkadaşlar aldığımız şimdilik korusun diye bir kılıf. Sonradan daha iyi orijinal aksesuarını alacağız. Şu şekilde içerisi kadife kaplı. Aynı şekilde burası da kadife kaplı tamamıyla. Cihazı en azından bir nebze korusun diye bunu kılıfa aldık. Bu şekilde stand şeklinde de kullanılıyor zaten. Şöyle de kullanabilirsiniz. Bunu da bir kenara koyalım. Şöyle bunları bir kenara alalım. Kutu incelememize başlayalım. Cihazımız bu şekilde. Üçüncü nesil zaten varyasyon olduğu için. Bismillah. Kutuyu zaten hiç açmadım. Sizlerle beraber açıyorum ben de. Bu Wi-Fi altmış dört gigabayt versiyon olan versiyonu. Şöyle bismillah. Yavaş yavaş düşüyor, evet. Bu şekilde cihazımız çıktı. Tabletimiz burada. Direkt diğer kutunun içerisindeki içeriklere bakalım. Buradan Lightning kablomuz çıkıyor. Buradan kullanım kılavuzu, etiketler vesaire çıkmakta. Zaten gerisinde çıkartmaya bile gerek yok. Buradan da hızlı şarj adaptörümüz on volt diye biliyorum. Evet, on voltluk bir hızlı şarj adaptörümüz de buradan çıkmakta. Kutu açılışımız bu şekilde arkadaşlar. Cihazın incelemesini sonra tekrardan yapacağız.